Şimdi kamplarınıza döndünüz. Ama hala yağmur yağıyor. Bunu artık bu yağmur durursa eğer işinize gidecek. Yani ne olduğunu bileceksiniz. Ne olacak ki? Bize hiç söylemedin mi? Evet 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 evet. Onu orada görürsünüz. Ne uyumuşuz ya. Benim, bizim ismimiz neydi? Burada biri var da. Ee, bizim ismimiz yok ki. Gidelim bakalım. Evet, sıradaki sıradaki gelsin. Ee, benim. Adın ne? Cepheye katılacak kadar uygun musun? Ee, evet uygunum. Beni seçtiler. Gerçekten doğru değil mi? Evet, gerçekten söylüyorum. Tamam. Senin ismin ne? Benim ismim ee, bilmiyorum ki, ne olsun? Senin ismin yok mu? O zaman ben sana bir isim vereyim. Senin ismin hmm, nasıl? Egemen olsun senin ismin. Ee, olabilir. Olur, güzel. Şimdi kıyafetlerimi al. Şimdi kıyafetlerimi al. Evet, hadi devam edelim. Sıradaki gelsin. Sen kimsin? Benim adım da yok. Gerçek mi? Senin ismin de Mahir olsun o zaman. Tamam. Kıyafetlerini al, o öbür yere geç. Sıradaki. Senin de ismin yok değil mi genç adam? Ee, evet, bu doğrudur ama bana ne isim vereceksiniz? Sen de Mahmut ol. Sen de Mahmut ol. Mahmut ne demek bilmiyorum ama çok güzel bir isim bence. Kıyafetlerini al ve geç. Teşekkür ederim. Merhaba, e, sıradaki. Merhaba, e, bir şey söyleyecektim de. Ne? Efendim yani. E, ben onların liderleriyim. Benim de ismim yok. Ne olacak benim? Senin ismin de Mehmet olsun onların liderleriysen. Mehmet övül, övülen övülmüş kişi demek. Tamamdır, çok teşekkür ederim. Şimdi kıyafetlerini al ve geç. Şimdi bu orada gelseniz ne olacak biliyor musunuz? Bunu hiç söylemedim size. Şimdi söylemedim. Evet, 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 evet. Şimdi de savaşa katılacaksınız. Ee, evet olur. Ben milletime seni savunacağım. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de. Canım veririm. Cepheye gitmek için sabırsızlanıyor musunuz? Evet, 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 evet. Çok heyecanlısınız değil mi? Evet, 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 evet. O zaman benimle gelin.
Hadi gün batımı yaklaşıyor. Gün batımı yaklaşıyor. Burada, burada durun. Burada düşman, buradan düşmanlar geliyor. Ne? Düşman mı? Evet, düşman. Komutanım, onları öldüreceğiz değil mi? Evet. Onları yakarak öldüreceğiz. Şimdi arkaya geçiyorum. Oh. Ah. Hadi ilerle. Arkada birliklerimiz bekliyor. Tamam. Ateş edildi. Bu bir mermi. Sıkın. Üstten atlayın. Vurun. Hadi. Oh. Ben kulenin üstüne çıktım. Ah. Sanırım bu iş böyle olmayacak. Bunları bir sıkıştırmamız lazım. Hadi o zaman gidelim. Onları yakmaya hazırım. Evet, ben de onları bıçaklamaya. Hadi hadi hadi. Aa, cepheden cepheyi aşın. Cepheyi açmayı başardık komutanım. Evet, şimdi oradan geçin. Her an düşman çıkabilir. Silah sıkıyorlar. Oh. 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 Oh, bacağımdan vuruldum. Saldırın. Böyle olmayacak. Onlara bir işkence eklememiz lazım. Getirin. Aa, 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 Konya. Ah. Ah. Öl lan. Öl lan. Öleceksin. Oh. Pislik herif. Korn, iyi misin? İyiyim kardeşim, sadece biraz kazıklara oturdum. Hayır, bu olmamalı. Arkana geçe geçmem lazım. Çünkü çok ben yer buldum. Benim hiçbir şeyim yok. Aa. Dostum, kıyafetlerimi çıkarmak zorunda kaldım. İleride bir şey olur. Biraz gidelim. Hayır, bekle. Hayır. Dur bekle. Aa. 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 Aa.